Arkadaşlar selam, hayırlı bayramlar. Bayramın hemen öncesinde benzin zammını gördük. bir nokta üç T L benzinin litresine zam geldi ve benzin yirmi T L'yi geçti. Bayramın hemen bitiminde de L P G'de indirim var. L P G'de bir lira pompaya yansıyacak şekilde indirim olacak ve L P G'nin fiyatı da yaklaşık on T L bandına oturacak. Dolayısıyla benzin fiyatı yirmi T L, L P G'nin fiyatı da on T L olarak bir süre daha gitmesini öngörüyoruz. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonraki süreçte L P G fiyatları ve benzin fiyatları nereye doğru evrilecek? Nasıl bir süreç bizi bekliyor? Gelin bu konudaki fikirlerimi söyleyeyim. Arkadaşlar bundan sonraki süreçte L P G ve benzin fiyatları nasıl ilerleyecek? Artış ve indirimler olacak mı? Bu konuda akaryakıt sektörünün önde gelenleriyle toplantılar yaptık ve onların görüşleri kısa vadede çok büyük oynamalar beklemiyorlar. Kısa vadede L P G ve benzin fiyatları bu bantta gideceği öngörülüyor. Uzun vadede ise kesinlikle bir öngörüleri yok. Çünkü L P G fiyatlarını dünyadaki doğalgaz fiyatları belirliyor. Benzin fiyatlarını ise dünyadaki ham petrol rafineri fiyatları belirliyor ki bunları da etkileyen dünyadaki diğer faktörler ve özellikle savaş faktörü var ve savaşın seyri, savaşın ne zaman biteceği, tüm bunlar doğalgazın ve ham petrolün fiyatlarını etkileyen faktörler. Dolayısıyla uzun vadede bir öngörüleri yok. Ayrıca arkadaşlar döviz fiyatları da bizim bu fiyatlarımızı, benzin ve L P G fiyatlarını direkt etkileyen bir faktör. Çünkü hem benzini hem de L P G'yi biz ithal ediyoruz. Dolayısıyla döviz fiyatlarındaki öngörülemez artışlar yine bizim fiyatlarımızı etkileyecektir ama uzun vadede nasıl bir duruma gelecek, fiyatların ne yönde artış göstereceği veya indirim olacak mı? Bunları kestirmek gerçekten çok zor ama şunu söylemekte fayda var. Kısa vadede çok büyük oynamalar beklenmiyor. Arkadaşlar sonuç itibariyle benzin yirmi lira, L P G on lira bandında ama benim için önemli olan buradaki makas. Yani benzinin ve L P G'nin fiyatından ziyade benim için önemli olan L P G ile benzin fiyatlarının hemen hemen yarı yarıya olmasını ben önemsiyorum. Bu noktada devletimizin desteği devam edecektir. Çünkü L P G'yi orta kesim ve ortanın altı kesim tercih ediyor. Dolayısıyla halkımızın genelinin tercih ettiği bir yakıt olduğu için de devletin bu noktadaki vergisel avantajı, vergisel desteği devam edecektir diye düşünüyorum. Türkiye için L P G yine avantajlı, yine tercih edilen bir yakıt türü olmaya devam edecektir diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.